Merhaba YouTube. <laughs> Hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir konudan bahsedeceğim size. Network marketing sektöründe başarılı olan insanlarla başarısız olan insanları ayıran, yani birileri nasıl başarılı oluyor, birileri nasıl başarısız oluyor, bunlardan bahsedeceğim aslında. Çok basit arkadaşlar. Network marketing sektöründe başarılı olan insanlar birincisi kafa yapısında karar vermişlik vardır. Yani şunu diyebiliyordur. Ben ne olursa olsun başarılı olacağım. Kim ne derse desin, çevresindeki negatifleri duymadan hareket etmeyi bilen insanlardır. Yani kısaca kaba bir tabirle at gözlüğünü takmış, hedefine kilitlenmiş insanlardır. Başarısız olan insanlar da sağındaki solundaki insanların söylenimlerine veya sağındaki çiçeklere, solundaki engellere takılan insanlardır. Yani karar vermemiş insanlardır. Bu birinci maddedir arkadaşlar. İkinci madde, başarılı olan insanlar hayal panoları vardır. Hayal panolarını göz önünde bulundururlar. Uyandığı ilk noktada göreceği yerde olurlar. Başarısız olan insanlar hayal panosu kurmazlar. Hayallerini göz önünde bulundurmazlar. Başarılı olan insanların üçüncü maddesi de güçlü nedenleri vardır. Niçin başarılı olması gerektiğini bilirler. Ama başarısız olan insanlar nedenlere sahip değildir. Yani sadece anlık kazanç veya işte karın tokluğuna yaşayan insanlardır. Bunların birçok örneğini aslında asgari ücretle veya asgari ücretin bir tık üstüyle yaşayan insanları da görebiliyorsunuz. Dördüncü madde arkadaşlar çok basit bir maddedir. Başarılı olan insanlar kitap okur. Nasıl başarılı olabileceği hakkında veya daha önce başarılı olmuş insanların kitapları olsun veya sektör hakkında kitaplar okurlar. Başarısız insanlar tembellik yapar, kitap okumazlar arkadaşlar. Beşinci madde. Başarılı insanlar video izler. Ne demek istiyorum? Yani çok basit. Her gün günde bir video izleyerek kendinizi geliştirebilirsiniz. Bakın başarılı olan insanlar her gün her gün ama video izler. Çok basit bir sektörde kim var? Mesela Hasan Acar var, Bulut Demir var, Ali Ülger var. Yani aslında başarılı olmuş insanların hala video izlediğini gördüğümde şunu dedim kendime. Ya ben kimim? Ben onlar kadar başarılı olmamama rağmen demek ki benim hala kendimi videolarla desteklemem, video izleyerek kendimi geliştirmem gerekir. Başarısız olan insanlar Cennet Mahallesi izler. <laughs> Yani başarısız olan insanlar gelişimle alakalı, sektörle alakalı video izlemezler arkadaşlar. Altıncı madde. Başarılı olan insanlar hiçbir şeye takılmadan günde 3 tane davet alırlar. Bakın arkadaşlar, basit. Aslında hepimizin her 2 yılda bir 200 kişilik bir isim listesi oluşuyor. Her 2 yılda bir yeni insanlar giriyor. Şöyle bir geçmişe bakalım. Nasıl bir isim listesi yapacağız? Bundan da biraz örnek vermiş olayım. Bugün ilkokul arkadaşını sosyal medyadan bulabilirsin. Öğretmenini bulabilirsin. Veya Bugün eski çalıştığın iş ortaklarını, iş arkadaşlarını bulabilirsin. Ailenin çevresindeki selam verdiğin herkesi bulabilirsin. Yani arkadaşlar aslında burada biraz ön yargı da giriyor bu noktaya. Günde 3 tane davet yapmak basittir. Ön yargı yapıp yapmadığımızla alakalıdır bu olay. Çevremizdeki şampuan kullan. Ya bırakın çevremizi. Dünyada şampuan kullanmayan, diş macunu kullanmayan, sabun kullanmayan, çay içmeyen, kahve içmeyen kimse yoktur. Yani çok nadirdir. Yani 70 kaleme yakın ürün barındırıyor Naturesmart. Bunların 70 kalem içerisindeki en az 10 tanesini kullanıyor insanlar. En az 10 tanesini. O yüzden önyargı yapmadan günde 3 tane davet almamız lazım. Bakın 2 demiyorum, 1 demiyorum. Her gün sürekli bir şekilde, her gün ama her gün günde 3 tane davet almalıyız. Bu başarılı olan insanların yaptığı şeydir. Ama başarısız olan insanlar rastgele çalışır. Yani ne demek istiyorum? Arkadaşlar günde bir tane alır, bazen almaz. Keyfi canı sıkılır, bir tane daha alır, 2 tane alır. Bazen geri geri 4-5 tane alır, bazen hiç almaz. Başarısız olan insanlar disiplinli bir şekilde davet almaya özen göstermezler. Başarısız insanların etkili özelliklerinden birisidir bu da. Ama başarılı olan insanlar bunu daha çok hani işinin büyüklüğünü, işini büyütebilmek için insanlara bunu aktarırlar. Tamam mı? Bir diğer madde, son madde çok önemli aslında burada. Başarılı olan insanlar her gün ama her gün karınca adımı gibi yükselmeye devam ederler. Yani bu yapılması gereken şeyleri yaparlar. Mesela örnek veriyorum, başladın sektöre ve bir iki kişilik ekip kurdun ve artık kabına sığmıyorsun. Yani aslında büyümen lazım. Ne yapman lazım? İşte sunum öğrenmen lazım. Demek ki ekibini eğitmen lazım. İşte ekibini daha büyüttün, sunum öğrendin. Artık eğitim öğrenmen lazım. Başarılı insanların taktikleridir bunlar. Başarısız insanlar hep beklenti içerisindedir. Üst kolum yapsın, işte zaten giriyorlar ya da düşük giriyorlar ya da düşük. Ya aslında beklenti içerisinde olduğu için de sektörde barınamıyorlar başarısız insanlar. Arkadaşlar ben başarılı olan insanlarla başarısız olan insanları ayırdım. Basit. Sen hangisisin? Sağ taraftaki başarısız olan insan mı olmak istiyorsun? Sol taraftaki başarılı olan insan mı olmak istiyorsun? Sen hangisi olmak istiyorsan onu yapman gerekir. Yani burada dua edip pat diye bir anda kariyerden <laughs> atlamayacağız. Ya da bekleyerek hiçbir şey elde edemeyeceğiz. Arkadaşlar yapılması gerekeni yaptığımız sürece rızkı veren Allah'tır. Her zaman rızkınızı verir. Bunu asla unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.